Arkadaşlar herkese merhaba. Bulutlu bir İrlanda gününden. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım iyi olmak için bazı şeylerin mücadelesini vermeye devam ediyorsunuzdur. Kendi çapınızda arkadaşlar. Bugün size birkaç olaylardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ya geçen bir paylaşım gördüm arkadaşlar. İşte bir adam konuşuyor. Diyor ki ya işte ev genci diye bir şey oluştu. Kimse çalışmıyor, kimse etmiyor, kimse para kazanmak istemiyor. Kimse hayatın zorluğunu görmek istemiyor. Herkes oturduğu yerde bir şeyler yapmak istiyor ama olmuyor. Herkes mesela işte ev genci diye bir şey oldu diyor. Herkes diyor anasının babasının evinde yirmi yirmi beş yaş arası, otuz yaş arasındaki insanlar diyor evde vakit geçiriyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Eğer aranızda e, böyle evde zaman geçiren birileri varsa ama yani hem evde mesela zaman geçirip hem de mesela sporla alakalı, müzikle alakalı ya da ne bileyim YouTube'dan videolar izleyip mesela bazı şeyleri, branşlar öğrenmeye çalışan insanlar en doğrusunu yapıyor şu an Türkiye'de. Bakın en doğrusunu diyorum size. Çünkü o adamların çoğu her şeyin bilincinde. Diyor ki mesela gidip bir fabrikaya girsem, çalışsam falan filan otomatikman her fabrika, her iş yeri mafyaya bağlı. Mafyayı niye zengin edeyim ki? Mafyayı zengin edeceğime kendi kendim evimde otururum. Yani yani ondan ziyade şöyle arkadaşlar, mesela İstanbul Kartal'da adam oturuyor. Gidiyor şeyde mesela karşıda neresi diyelim? Mesela Bostancı'da. Gidip Bostancı'da çalışıyor arkadaşım yani. Zaten gününün mesela diyelim sabah sekizde eğer işe başlayacaksan sabah beşte evden çıkman gerekiyor. üç saat bir kere sen yolda gitmeyle gelmeyle e, uğraşıyorsun. Yani hem zaman veriyorsun hem de kazandığın paranın yüzde otuzunu yüzde kırkını yani e, otobüs biletlerine harcamak zorundasın mesela. İşte aylık abonman falan filan yapıyorsun yani. Yani ondan ziyade e, insanların buna e, bunu yapmaması ve e, bunun yerine evde oturup belki daha az şartlar altında e, yaşayıp mesela ne bileyim çalıştığı zaman mesela üç ayda bir Pantolon alacağına kendine. Şimdi bir senede alıyor, iki senede bir bir pantolon değiştiriyor. Yani bu arada mesela pantolon, mantolon, gömlek, mömlek, tişört, mişört de yani çok saçma sapan olaylar arkadaşlar. Yani gerçekten çalışıyorsun, götürüp yani götürüp bir parfüme iki yüz euro para veriyorsun mesela. Yani günlük burada mesela tamam, burada bir gün çalışıyorsun mesela yüz elli iki yüz euro falan kazanıyorsun. Gidiyor mesela yüz elli iki yüz euro ile bir parfüm alıyorsun. Ama ben bir Türk olarak ben kendime yapmıyorum yani. Yani çok mesela üç beş ayda bir yaparım mesela bunu. Yani arkadaşlar e, Türkiye'de mesela böyle olaylar varsa mesela eğer çalışmıyorsan abi yani paranı şeye harcama. Elbiseye, giyseye falan filan harcayacağına git daha güzel şeyler yap. Git mesela piyano al kendine. Piyano, piyano çalmayı öğren ya da git kurs al alamıyorsan bile. Git bir tane keman al, git bir tane gitar al, gitar çalmayı dene. Kendini geliştirmeyi dene. İlla bir kursa da gitmene gerek yok bu arada. Mesela diyelim keman çalmak istiyorsun mesela. Kemanı mesela Google'dan, YouTube'dan öğrenebilirsin arkadaşım yani. Ve e, başka bir kötü insanın e, daha fazla para kazanmamasını engelleyebilirsin mesela. Çünkü çalışmıyorsun bir yerde ve çalışmadığın zaman da o ne olacak? O adamın sen çarkına su taşımamış olacaksın. Su taşımayınca da ne olacak? Sen yapmayacaksın, o yapmayacak, bu yapmayacak. Adam iki gün sonra diyecek ki mesela beş kuruş veriyorsa mesela on beş kuruş vermeye çalışacak. Yani daha güzel maaş. Mesela diyelim şu an yirmi bin liraysa mesela asgari ücret ve yirmi bin liraya geçinemiyorsa insanlar. O adam iki gün sonra işçi eleman bulamayınca altmış yetmiş bin lira verecek sana ki çalışasın diye. Sen yine çalışmayacaksın. yüz bin verecek. O zaman sen gideceksin lan diyeceksin. Tamam diyeceksin, biraz çalışayım. yüz bin güzel para. Yani böyle böyle mesela e, insanlar bir şeyler yapmaya çalışabilir. Yoksa diğer türlü çalış çalış eben, ebenin bir yeri bir karış yani. Yani e, dedi, dedi, demem o ki yani. Yani çalışmayarak da bir devrim yapı, yapılıyor şu an Türkiye'de. Gençler gerçekten çok zeki yani. Bunlar çoğu da bunun bilincinde. Ben diyor niye bir zengini daha fazla zengini diyeyim ki yani. Adam benim hakkımı yiyor falan filan diyor. Adam bana beş kuruş veriyor, kendi alıyor elli kuruş mesela. Mesela yirmi kuruş sana verse otuz kuruş da onda kalsa tamam diyeceğim. Çünkü zaten sıcak sudan soğuk suya adam elini vurmuyor. Her şeyi sen yapıyorsun. Yani tabii ki de yani adam e, bazı şeylere para veriyor ama hepsini çıkarttıktan sonra yine yine daha para kazanıyor yani adam. Yani bu kültürü yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada böyle. Burada mesela diyelim bir işçilik, işçi yap, işçilik yapıyorsan, bir firma açıyorsan mesela adam senin mesela kazandığın mesela kafe shop'ta mesela kaç para kazanıyorsun falan filan yapıyor ya, bakıyor yani. Eğer baktın ha güzel para kazanıyorsun, devlet, devlet kendi söylüyor diyor bak diyor burada diyor sen diyor Çok para kazanıyorsun ve iki tane eleman sadece çalışıyorsun. Burada di- diyor beş tane daha eleman alman gerekiyor diyor. Çünkü sen diyor yüzde yüzde seksen para kazanıyorsun, yüzde yirmiyi elemanlara veriyorsun. Sen yüzde elli yüzde elli yapman lazım diyor. Yani pastadan payı herkese dağıtman lazım diyor. Bunu devlet burada yapıyor arkadaşlar. Gerçekten. Ya ben bunu görüyorum yani. Adam devlet yani hiçbir zaman e, kimsenin hakkını yemiyor. Hem işverenin hakkını koruyor, hem kendi hakkını koruyor, hem de elemanın hakkını koruyor. Onun için insanlar ileriye gidiyor arkadaşlar yani. Yani gerçekten e, çok iyi buranın e, bazı kanunları, bazı maddeleri var. Yani zenginden alıyor, fakire vermesini de çok iyi biliyor arkadaşlar. Gerçekten öyle. Gerçekten bakın diyorum size. Gerçekten öyle. Adamlar zenginden, zenginin ağzına sıçıyor affedersin devlet görevlileri. Fakire veriyor. Çalışmayan adama veriyor mesela. Yani bir ekmeği bölüşmeyi adamlar öğrenmişler. Bunu e, bunu kendi hayatlarına benimsemişler. Yani birisi böyle bir şey yapmak istese de haksızlık. O başındaki müdür diyor ya diyor sen nasıl insansın diyor. Sen diyor hiç insanlıktan anlayışın yok mu diyor. Adam belki adam çalışmayabilir, psikolojik problemi olabilir falan filan. Sen buna haftalık para vermek zorundasın diyor. iki yüz euro diyor. E diğer adam diğer adam çalış çalışır çalışırsa mesela o adam mesela beş yüz euro, altı yüz euro alıyor. Ama çalışmayan da iki yüz euro veriyor devlet. Çünkü yani e, hayatta kalsın. Hayatta kalsın yani ölmesin diye veriyor. Ama Türkiye'de öyle değil ki abi. Türkiye'de umurunda değil. Mesela burada çocuk parası veriyorlarmış iki yüz kırk euro aylık. Eğer bir çocuğun varsa iki yüz kırk euro. Eğer üç çocuğun olduğu zaman bir dünya para yapıyor. yedi yüz elli euro para yapıyor neredeyse yani. yedi yüz falan euro para yapıyor. Bunu da mesela bir mortgage mesela çekersin mesela bankadan. O üç çocuğun parasıyla mesela o çocuk on sekiz yaşına gelene kadar sen o parayı zaten ödemiş olursun yani mortgage'ı. Yani tam tamamını olmasa da yani otuz senelik alsan yirmi sene yirmi yaşına gelene kadar çocuk sen o, o, o parayı alıp direkt şeye veriyorsun işte devletin sana sunduğu, yani devlet sana e, çocuk yap diyor, sana ev ev vereyim gibisinden bir şey yani oluyor bu. Bu anlama geliyor ki var yani bunu yapan. üç dört tane çocuk yapıyor adamlar. Adamlar götürüp o parayı direkt mortgage paraya mor, mortgage'a veriyor. Zaten çoluk çocuk ne yiyecek ki? Bir cipsi, bir gofret, bir kola, bir meyve suyu. That's all. Yani diyeceğim o ki adamlar burada burada e, sistemi kurmuşlar usta. Kimse kimsenin hakkına karışmaz. Kimse kimseye kötülük yapmaz. Ha yani böyle yani hırsızlık yok mu? Her yerde hırsızlık var. Çok mesela adam hem iki yüz euro alıyor devletten hem de gidip hırsızlık yapıyor. Mesela buranın çingeneleri falan filan yapıyor böyle şeyler. Ha yani ee, Bir şey demiyorlar, bir şey yapmıyorlar. Öğrenmelerini talep ediyorlar. Diyorlar hani ya umarım e, bir gün bu adamlar da güzel yaşamayı öğrenir falan filan diyorlar yani. Yani adamlar böyle bir e, şeye sahip. E, nasıl diyeyim size? Yani böyle bir kültüre sahipler adamlar. Adamlar böyle olsun diyor. Anlasınlar diyor insanlar diyor. Bazı şeylerin diyor kayıp kıymetini. Biz de para verelim ki adam da çalmak zorunda kalmasın. Bir şekilde anlayacak yani bir yeri zamanı gelip diyor. Neyse arkadaşlar, herkese bol şans, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.